Anlamsız kahraman. Maskaralarınız buna yol açtığı için bir utanç.
Omnitrix alamazsın Vilgax. Yapamayacağını çok iyi biliyorum.
Beni her gelişinde daha da güçlü döndüm Tennyson.
Kevin, Güven, çıkın buradan. Benim için endişelenme evlat. Kendini kurtar. Bunu anlıyorum.
Dünyanın kurucusu kendini koruyamazken arkadaşlarını veya bu gezegeni koruyacağını mı düşünüyorsun? Belki de Omnitrix'i daha yetenekli biri tarafından daha iyi idare edilebilir. Haksız mıyım?
Bakalım oyuncaklar olmadan nasıl yapacaksın acaba?
Bak seni aptal. Ah!
Hı?